Bir gün Amr bin As'ın oğlu ile yerli Kıpti Hristiyan bir çocuk at yarışına girerler. Tüm ahali yarışı izlemektedir. Yapılan yarışı Kıpti olan genç kazanır ve genç sevinir. Fakat Amr bin As'ın oğlu yarışı kaybetmenin verdiği kızgınlık ve nefsine yedirememeyle eline kırbacı alır ve Kıpti gence vurur. Kıpti genç şaşırmıştır ama bir şey yapamaz. Çünkü vuran kişi valinin oğludur. Kimseye de şikayet edemez. Amr bin As'ın oğlu Kıpti'ye vurdukça vuruyor, kimse müdahale edemiyordu. Amr'ın oğlu, sen kim oluyorsun da bana karşı yarışı kazanıyorsun? Ben efendilerinizin Amr'ın oğluyum şeklinde bağırıp zavallı genci şiddetle dövmeye devam ediyordu. Kıpti genç çaresizdir ve kimsesizdir. Oradan uzaklaşır. Fakat hakkını arar. Ta Mısır'dan Medine'ye kadar gelir. Müsaade isteyip olayı anlatır. Olayı duyan ve hiddetlenen Hazreti Ömer'i gören Amr bin Malik bu, ha- bu hadisi rivayet eden sahabi ve birkaç ashabın dili tutulur. Ömer'in bu gadabını görenler bayılır. Ömer'in heybet ve gadabından bazı kişiler Ömer'in bu gada- gadabını görünce eğer Amr ve oğlu burada olsaydı hemen koparırdı başlarını gövdelerinden derdi. Hemen bir mektup yollar Amr bin As ve oğluna. Hemen gelin buraya. Emir kesin. Çağıran Ömer bin Hattab'dır. Gelmemek mümkün mü? Bu arada Kıptı'yı da alıkoyar. Yanında mektubu gören Amr bin As ve oğlu ne hata ettik acaba? Eğer hata etmişsek Ömer adaleti çok çetindir. Onun adaleti hakkın adaletidir. Amr bin As korkmuştur ve çaresizce Medine'ye gelir. Gelirler huzura. Hazreti Ömer mahkeme eder onları. Kıpti ve Amr bin As'ın oğlunu konuşturur. Hüküm ya yani mizanda haklı bulunan taraf Kıpti'dir. Hazreti Ömer Resulullah Kıpti'ye der ki, Amr'ın oğlunun elinden kırbacı al ve o sana nasıl vurduysa sen aynı şekilde vur. Zavallı Kıpti şaşırmıştır. Bu kadarını beklemiyordu anlaşılan. Ama adalet için eline aldığı kırbacı Amr bin As'ın oğlunun başına vurmaya başlar. Tıpkı onun kendisine yaptığı gibi. Kıpti intikamını alınca Hazreti Ömer Resulullah devreye girer. Sonra yine Kıpti'ye der ki, bu sefer kırbacı indir babasının başına. Kıpti şaşırır. Tüm sahabeler şaşırır. Nasıl olur böyle bir şey? Bir Kıpti nasıl olur da bir sahabeye vurur? Etrafı bir sessizlik kaplamıştır. Kıpti adam şöyle der. Fakat ya emir el müminin, onun hiçbir günahı yoktur. Emir el müminin Hazreti Ömer şöyle cevap verir. Oğlu sana karşı babasının sultası valiliğiyle kırbacı indirmemiş miydi? İndir kırbacı onun da başına. Eğer baba adil olsaydı kırbacı vurdurtmazdı oğluna. Oğluna bu hareketi yansıtır da oğlu da cesaret edemezdi. O kırbacı da ona vur.
Hüküm verilmişti bir kere. Adalet için kimse kimseye zulmedemez. İslam bunu emreder. Kimse soy ve soptan ötürü bir başkasından üstün değil. İşte adil, işte eşitlik ve işte gerçek adalet. Hazreti Ömer.